Merhaba. Bir Posturut yarışma programında daha beraberiz. Ben yarışmanın sunucusuyum. Tabii bir de yarışmacımız var. Yarışmacımız gelsin lütfen.
Merhaba.
Merhabalar. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben iç mimarım, otuz iki yaşındayım. İstanbul'dan katıldım yarışmanıza.
Harika. Yarışmamızın formatını biliyorsunuz. Biraz sonra size bir kelimenin anlamını soracağım. Uzman arkadaşlarımız kelimenin anlamı ile ilgili yardımcı olmaya çalışacaklar. Hatta onlar da gelsin uzmanlarımız. Bir uzmanımız yok yalnız. Hoş geldi sonunda kendisi. Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederiz. Nereye gidiyorsunuz efendim? Geldi. Bugün size yardımcı olmak üzere bir sivil toplum örgütü çalışanımız var, bir edebiyat eleştirmenimiz var, bir aşçımız var, bir de reklam yüzümüz var. Şimdi size kelimenizi soruyorum. Alkım sıklıkla kullanılan bir isimdir aslında alkım. Önce edebiyat eleştirmeni beyefendiden rica ediyorum. Alkım ne demek?
Aa, efendim, arkadaşlar edebiyat eleştirmeni yazmış. Ben e, antologum efendim. Şiir antolojisi üzerine çalışıyorum. Efendim, alkım kelimesi tek başına bir anlamı yoktur. Ama bir anahtar kelime o. Alkım halkımdan geliyor. Yani halkım alkım. E, maalesef Osmanlı geleneğinden gelen şairler eli kolu bağlanmıştır efendim Cumhuriyet döneminde. Öyle baskılar, vesayet falan bu adamların sesi çıkmamıştır. E, oysa ki Osmanlı'da şiir e, nasıl yazılırdı? Bunlar kollanırdı saray tarafından. E, sultana güzelleme olarak yazılırdı. Sultanın sağlığına duacı olan tebaada şiiri sultan güzellemesi olarak bilinir. Ama ne oldu? yirminci yüzyılda, yani Cumhuriyet'ten sonra tabii bu şairler dışlandı, e, hor görüldü, beğenilmedi ve bunlar e, sine-i millete döndüler. Kendi eserlerini kendi e, dergahlarında beraber paylaştılar. Zaten yayıncıların da alayı solcu olduğu için bu şairlerin şiirlerini basmamış, antolojilerde, dergilerde hiç yer vermemiştir. Bu şairlerin önemli eserler bırakmış birkaç tanesi mesela Merzifonlu Hacı Mustafa, Yozgatlı Hüseyin Doğan, Lüleburgazlı Hakkı Efendi ki kendisi Trakyalı olduğundan H'leri söyleyemezdi. E, bu Hakkı Efendi'nin ürettiği bir metafordur. Halkım şairleri derdi. E, tabii H düşünce o söyleyemiyordu. Alkım şairleri oldu. E, Alkım şairleri geleneği yaşıyor. Bu ölmedi. Bir antoloji çalışmam var. Bir kara kitap yapıyorum. Adı Kara Kitap. Çünkü acı çekti bu insanlar. Şiirleri yayınlanmadı. E, bugün şiir köşelerinde yazan gençler var mesela. Bu geleneği sürdürüyorlar. E, güzelleme yapıyorlar. Bu kitapta da yer alacaklar.
E, kültürel alana hakim olamayan cenah burada kendini gösterecek. Alkım şairleri, yani alkım diye bir kelime yok. Halkımdan gelmiş öyle. Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Şimdi sivil toplum örgütü çalışanı beyefendiye dönelim. Alkım ne demek?
Merhaba, ben e, Mutlu ve Huzurlu Yarınlar e, Konseyi'nde çalışıyorum. Burada gençlerin doğru şekilde yetişmesi için e, çabalıyoruz. Alkım da bizim bir projemizin adı. Adını şu şekilde anlatabilirim. Kelimeyi de çok söylememeye çalışıyorum. Çok daha bilinen bir eş anlamlısı var ama onu kullanmamaya çalışıyorum. E, gökyüzünde böyle yağmur yağdıktan sonra güneş çıkar. Güneş çıkınca böyle renkli bir bir şey oluşur. Bildiniz mi bilmiyorum. Renkli böyle bir e, bir doğa olayı. E, yağmurdan sonra güneş o ışınlara vurunca oluşan doğa olayı. Daha çok bilinen adını söylememeye çalışıyorum. Biz onun adını alkım yapmaya çalışıyoruz. Zaten de öyle. Daha çok bilinir olsun bu kelime, daha çok kullanılsın istiyoruz. Çünkü o daha çok bilinen anlamı, bilmiyorum yarışmacıya ifade edebildim mi kelimenin hangisi olduğunu, eş anlamlısını çok iyi. E, gençlere çok kötü örnek oluyor. Yani onunla eşleştirilmiş bir e, bir yaşam tarzı mı diyeyim, bir tercihler bütünü mü diyeyim e, var e, ve üzerinde e, alkımlar olan, e, bu şekilde de kullanmak istemiyorum çünkü bu kelimemizi de kaybetmeyelim. Alkımlar olan bayrakları alıp çıkıyorlar sokaklara, gençler bunları görüyor, onlar gibi olmak istiyorlar ve e, büyük bir yozlaşmanın içine doğru e, ilerliyoruz. Öyle değil mi? Hepimiz buna katılırız diye düşünüyorum. Biz buna engel olmak için işte o kelimeyi kullanmayalım. Çünkü kötü örnek. E, alkım diyelim, e, o, o kelimeyi unutalım, o kelimenin e, bize çağrıştırdıklarını yok etmeye çalışalım. Mutlu yarınlar, huzurlu e, gelecekler için çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki, bir sonraki uzmanımız aşçımız.
Merhabalar. Ee, ben aşçıyım. Ee, YouTube'da da bir kanalım var. Orada yemek tarifleri veriyorum. Ee, yemekle aranız nasıl bu arada yarışmacı hanım?
Çok severim. Yapmayı da çok severim.
Ay çok güzel. E, alkım bir yemek türüdür. E, Trakya mutfağına ait e, yöresel bir kahvaltı çeşididir. Hem kısa sürede yapılır hem de besin değeri çok yüksek olduğu için sürekli bu yapılır. E, pişirilmeden yapılıyor. Orada bir farklılık var. E, pişirmeden yenilince de tabii bütün e, besin değerlerini alabiliyoruz. Şimdi kısaca ben hemen yapmak istiyorum çünkü o kadar kısa. Önce bir kap alıyoruz. Kabı önceden ben sizin için yağladım. İki tane, iki adet yumurta. Burada yumurtaların e, tüylü olması önemli. Tüylü yumurta seçiyorsunuz. E, hiç iğren, iğrenecek hiçbir şey yok. Önce yumurtayı kendi içinde çalkalamamız gerekiyor. E, daha sonra da elimizle şeye çarpmadan yumurtayı e, kırmamız gerekiyor. Çünkü e, yumurtanın hassas bir noktası var. Eğer bir yere çarparsak o zaman o proteini alamıyoruz. Şimdi bakın.
Evet. E, tamam. E, biraz kırabiliyoruz. E, şöyle. Evet. Şimdi mesela yumurtayı kırdım. Mesela bu ilk yumurtaydı. İkinci yumurtayı da aynı şekilde kırıp böyle sallıyoruz ve e, buraya döküyoruz. Kabuk içinde olabilir. O da sorun değil. O da besindir. Sonra birazcık su koyuyoruz. E, markayı şey yaptım e, sizin için. Biraz e, bir, yani bir, bir lokma. E, zerdeçal renk veriyoruz. Vitamindir. E, biraz koyuyoruz. E, ve son olarak da karabiber. E, onu da e, şu şekilde koyduktan sonra pişirmeden bunu böyle karıştıracağız. Bu kadar alkım bir yemek türüdür.
Siz karıştırmaya devam edin. Size sonunda soralım nasıl olmuş diye. Bu sırada biz reklam yüzü uzmanımıza soralım. Buyurun.
Merhaba. Şimdi bu kadar hiç bilmediğiniz insanların arasında beni görünce hemen tanımışsınızdır. Posturut yönetimi reyting için beni çağırdı. Dolayısıyla ben de her zaman desteklerimi hiç esirgemedim böyle yeni yapımlarda. Sonra tekrar gelirim. Alkım aslında özgürlüklerine ne kadar düşkün insanları anlatan bir terimdir. Kuralları hiç sevmezler. Her zaman kendi bildiklerini yapmayı tercih ederler. Ve tutkuları ve cesaretleri her zaman onları yukarıya taşır, içinden böyle yükseltir. Şimdi arkadaki fotoğrafı görüyorsunuz. Ben reklam yüzü olarak oynadığım her reklamda bu duyguyu yaşarım. Mutluluk aslında şu fotoğraftaki gibi içinden gelerek bağırmaktır.
Teşekkür ederiz e, sayın e, uzmanımıza. Şimdi size soracağız. Alkım ne demek?
Hepsi birbirinden ikna edici geldi bana. Ama sanırım şansımı reklam yüzü hanımefendiden yana kullanacağım.
Evet, peki.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Ee,
Duyguları yaşamak lazım. Yani böyle içeriden fışkırtacaksın, içeriden fışkırtacaksın.
yani
Evet.
Neden yumurta sevmiyor musunuz? O yüzden mi? Yumurta candır.
yüzü diye bir meslek mi var? Hanımefendi bir şey söyledi.
Ee,
Ben anlamadım ne demek istediğini. Uzun uzun söyledi. Hiçbir şey anlamadım. Yarışmacı nasıl anladı onu da bilmiyorum.
E, zaten e, yarışmacımız yanlış anlamış. Şu anda sivil toplum örgütü çalışanı arkadaşımız aramızdan ayrılmış ama aslında alkım kelimesinin doğru anlamını size söyleyen kendisiydi. Alkım gökkuşağı demek ve gökkuşağı evet bir doğa olayıdır. Her ne şekilde olursa olsun gökkuşağı her zaman olacak. Her zaman yağmurdan sonra güneş açacak ve biz birbirimizle o gökyüzünün altında anlaşarak yaşamayı öğreneceğiz. Çok teşekkür ediyoruz yarışmacımıza katıldığı için. Bir sonraki Posturut yarışmasında görüşmek üzere, hoşça kalın.